Selamun aleyküm dostlar. Bugün Seraphine oynuyoruz. Ee, bakalım nasıl bir maç çıkacak. üç tane platin var, iki tane altın var. Biz altındayız. Ee, karşıda bir Yasuo var. Bakalım e, Yasuo pikleyecek mi? Seraphine e, sevdiğim desteklerden bir tanesi. Çok fazla hasarı ve kitle kontrolü var. Ee, ultisiyle takım savaşlarında çok etki ediyor ve oyunun seyrini değiştirebilecek bir karakter. Bakalım ee, şu an biraz M S var. Umarım M S olmaz.
Nereye gittiğimi bilmiyorum.
Şurada Ninja var.
Öğrenmeye can atıyorum.
Bakıyorum kesecekler mi? İyi, tamam, mavimizi kırmızımızı korudular. Mavi de şurada şey attılar ama atmışlar.
Daha şimdi
Güzel. Şöyle bir saniye.
herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Bayağı M S var. Biraz değil, bayağı M S var.
Benimki herkes.
Böyle üstte belli oluyor kırmızı diye. Kanka biraz geri çekil. Sevdim ya. Şöyle bir tane ona dokundurdum.
Bir şarkı saklıyor. Gördüğüm her şey.
Ne kadar çok şey yiyor bu ya. Seri seri sürekli atış yapıyor. İki alamadık biz daha. Şöyle alalım. Şöyle bir tane atacağım. Şöyle sana bir tane vereceğim.
Yüksel!
Şimdi karşımızda Sona var. Abi bayağı M S var ya. Şöyle bir tane kalkan basacağım, ondan sonra
Belki de dünya bana henüz hazır değil. Dert değil, beklerim. Yüksel!
A D C, A D C, ilk A D C vur. A D C'nin base atması lazım. Adamlar biraz ileride oynuyor mesela şu an.
Bir şarkı saklıyor. Gördüğüm her şey.
Şöyle açtık bir skillimizi daha. Şöyle sana verdik, yanlış kişiye attık.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Şöyle bir dakika.
Benimki herkes.
Adam bizi şöyle bir tane atayım. Şöyle bir tane base atayım. Şöyle.
Evet.
Oğlum saldır bir sefer daha, bu sefer.
Harikaydı.
Şimdi şöyle bir tane atayım, bir tane Hadi gidelim.
Sizindir.
Oğlum sona nereye gitti diyecektim, geldi. Çık. Dur dur dur. Gitme sakın. Geldi. Geldiğini görünce o da gitmedi ama. Bizimkiler görmüş. Geri çekil aga. Şimdi ilk önce şu yetenek gücü, yetenek hızı, şunu isteyeceğim. Yetenek hızı. Hızlı gelsin.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Ultimiz. Ultimiz hızlı gelsin. Ultimiz de gelmiş zaten. Şuraya bir tane Kinza olmuş.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Kinza.
Benimki herkes.
Kinza nereye gelmiştir? Mavisine gitmiş olabilir veyahut da buraya da gelmiş. Geliyor da olabilir. Evet, bunların rakip şey katalım bir tane. Şöyle. Rakip kart.
İçimden geldiği gibi.
Evet. Şöyle atamadık. Şimdi bunları keseceğiz. Ee, benim bir kere şöyle şeyim gelsin. Çok güzel. Gel buraya, geri çekil bir.
Geri çekil.
Bir geri çekil. Şimdi bekle bir saniye.
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
A D C'yi kesmemiz lazım.
Dert değil, beklerim. Yüksel.
Şöyle ulti attım. Şöyle ulti atma. Evet, çok güzel. Bir tanesini kestik.
Kule saldırı altında. Bir şarkı saklıyor.
Güzel. Bakalım kesebilecek mi?
Her şey.
Bir tane vur. Oha, kolsuz. Kolsuz, kolsuz. Öyle böyle değil.
Enerjiniz harikaydı.
Bakıyorum şimdi.
Hepinize teşekkür.
Şunu nereye koysak daha iyi olur. Şuraya koysak daha iyi olur sanki. Şimdi.
Rakip seriye bağladı.
Hadi. Şimdi onu da alabilir misin? Alamayacağım galiba. Alamadım. Aldım mı yoksa? Bir kere vursam geliyorum.
Şarkım sizindir. İçimden geldiği gibi. Ba ba ba.
Kaçtı.
Hep beraber.
Kanka sen ne yapıyorsun? Çok tehlikeli oynuyorsun sen var ya. Sen çok ölürsün.
Yüksel.
Oğlum bana niye vuruyorsun? Yeter artık ya.
Üst kule saldırı altında.
Burada. Bak bak burada.
Bu şampiyona saldır.
Şöyle bir tane atayım. Şöyle bir tane daha atayım.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Hadi. Saldır saldır. Oğlum saldırsana. Allah sizi kahretmesin ya. Ultim yok ki.
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Adam ikide iki alsam ne olacak ki? Şu kuleyi al bari. Al kuleyi al.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki herkes.
Şunu alabilir miyim?
Kendini dinle.
Teşekkür ederim. Şimdi aşağıya A D C'mizin yanına gidiyoruz. Ona bir kill daha alacağız. Şöyle giriyorum.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Çık. Bak o da orada, gördün mü? Görüş verdim sana istemeden de olsa. Şöyle şuraya bir tane görüş bırakacağım. Bırakmayacağım. Şuraya bir tane atacağım. İlk ejder bulut ejderiydi. Bunlara ne vardı?
Bir şarkı saklıyor. Gördüğüm her şey.
Evet. Şimdi bunları keseceğiz aslında. Bizim ama A D C'yi kesmemiz lazım.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki herkes.
Şimdi şöyle sallasam.
Yüksel.
Uuu, ölüyorum ölüyorum ölüyorum, çık.
Elleri göreyim.
Çık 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 çık.
Parla. Kaosun ritmini bulmam lazım.
Hayır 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 ölmeyeyim ölmeyeyim.
Hayranları.
Hadi şunu kes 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 kes. Lan kessen onu. Allah kahretmesin. Oğlum kapat lan. Adamsın. Neyse. Kestim de biraz zor oldu yani. Kesemeyeceğim sandım. Korktum. Korktum ya. Şimdi ben ne alayım? Kemer alayım ya. Dedim ilk önce şunu alayım da ondan sonra bakıyorum. Onu aldık mı almadık değil mi?
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki herkes.
Şöyle aldık. Şunu aldık. Şunu da aldık. Aldım. Şöyle pasifimin dolması için boşa da skill atıyorum. Ki skilllerim güçlensin. Evet.
Bir şarkı saklıyor. Gördüğüm her şey.
Bizim A D C çıktı. Mouse gitti çünkü. Şimdi
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki herkes.
şöyle gelelim. Şöyle bir tane vurursak neyse. Sıkıntı yok. Kanka. Şöyle vurmasını engellemeye çalışayım. Şöyle sıkıntı yok.
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Abi bir saniye lütfen, canım az. Geri çekil zorla. Bekle şöyle bir tane alayım atayım. Şu an tutturursak patates ederiz.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki herkes.
Bunun ultisi var. Şimdi şuradan şarj kalmış.
Orta kule saldırı altında.
Şarj takmam lazım. Telefonu evet bizim.
Elleri göreyim.
Evet.
İçimden geldiği gibi.
Şimdi
Ba
şöyle tutturabilsek ikisini birden ne güzel olacak da. Tutturamazsak sıkıntı yani. Oğlum ne kadar çok vuruyor bu. Kanka sen niye bu kadar çok zorluyorsun ya? Şimdi adamın... Hay ananız.
Öğrenmeye can atıyorum.
Şimdi olmaz yani, zorlamamak lazım. Şuraya bir tane görüş bırakmam da lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Bir şarkı saklıyor.
Şimdi oraya görüşü bıraktı. Güzel. Şimdi şöyle bir çekebilsek bunları var ya. Şöyle attım. Ya senin açacağın ultinin mal ya. Vallahi mal yani. Mal demeyeyim de mal yani. Oğlum sen niye ulti açıyorsun orada? Ulti açacak zaman mı ya? Abi hiç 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 yani açılacak zaman var, açılmayacak zaman var. E ne yapıyorsun sen? Bir kere gelmedin yani sen de. Hadi bedava free kill verdi sana. Yazık ya, yazık A D C'mize yazık yani. Bu kadar kötü oynanılmaz abi. Adam burada bak. Bak gördün mü? Akıllıymış bizim şeyimiz. Midimiz. Diğeri akıllı değil yani. Biraz akıllı olsa orada onun olduğunu anlar yani.
Yüksel.
Güzel.
Bir şarkı saklıyor.
Şuraya bir tane şöyle şöyle vur abi. Öldü öldü kule. Hay ananı avradını. Şöyle. Abi vurdum bayağı yani. Oo lan senin ne ara ultin geldi.
Kaçamaz o. Çok güzel. Ne olduğunu şaşırdı yani. Karşı tarafın ormancısı.
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
Çıkıyorum bir el.
Dert değil, beklerim.
İtemimi alacağım, geleceğim. Gayet güzel ya. Güzel bir karakter bu. Bir de tatlı bir karakter yani. Zonya mı var bunda? Zonya ne alaka? Ha, bunda şey varmış. Tamam, Zonya değilmiş. Tamam tamam tamam.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Şimdi bakıyoruz, bakıyoruz.
Benimki herkes.
Ne yapıyor takım? Sağ tarafı boş bırakmışız. Sol tarafta iki kişiler. Bizim kamillik yapıyor. Nerede? Burada.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Abi. Bizimkisi oraya soteye attı. Bakalım ne yapacak. Oldu güzüm. Oldu gülüm. Sen onu atarsın, zıplatırsın. Şöyle bir geliyorum diyeyim.
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Hadi. Gel şu. Bakıyorum. Gelecek mi? Burada. Bu da burada. Beni gördü. Şöyle bir tane atayım. Aga, oralarda bir yerlerde geziyorlar ama nerede geziyorlar? Buradalar. Aga çık, geri çekil. Üç kişi geliyor. Çok güzel.
Hep beraber. Şarkım sizindir.
Ups. Uuu, bir canla kurtardık.
Yüksel.
Bir canla kurtardık resmen yani.
Enerjiniz harikaydı. Hepinize teşekkürler.
Yasuo ne yapıyor şu an? Normalde Yasuo'lar fitler. Bakıyorum. Bu Yasuo ne yapıyor? iki beş gidiyor. Fitliyor gibi şu an. Ama tam fitlememiş yani. Böyle bir, bir olabilir gibi yani. Genelde fitliyorlar ya. Evet. Kule almak önemli. Bu oyunda bakalım.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Evet. Geliyorum. Şöyle bir tane atalım. Bir tane şöyle boşa atalım. Evet. Bizimkisi geliyor. Evet. Hadi. Koy onu ultini be. Aga be. Onu da kesecek. Oğlum ölme lan. Adam ölmedi, bir de kesti onu. Ulan ne vurdun lan? Şöyle. Aga be. Adam iki kilo aldı. Bedava iki kilo aldı. Şöyle sana bir tane vurmak istiyorum.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
More canımı sıktın çünkü sen.
Evet. Şöyle yirmi beş saniye var koymuş. Şu ortayı bir tur ittirsem mi? Sen şurayı bir ittir kanka. Şöyle bir geliyorum, atacağım.
Gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Şöyle burayı bir tur ittireyim.
Alt kule saldırı altında. Ejder ortaya çıktı. Kendini dinle.
Aha burada burada. Ulan adamın bedavadan şeyini aldık ha. Çok güzel oldu bu. Güzel. Sen orayı ittir. Hmm, galurum. Geliyorum. Evet, ejder var. Ejder var. Ejder var.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Onu gördük.
La la.
Şöyle mavisinde muhtemelen. Evet, mavisinde. Şuraya pussam mı? Evet. Şurada bir tane ejder var. Burada bir tane.
Bir şarkı saklıyor. Gördüğüm her şey.
Hadi.
Bu şampiyona
Gidiyorum. Ultisim var mı? Ultim var. Hadi başla başla.
Kendini dinle. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Bedava. Ne yapıyor lan bu manyak? Sana ulti bile harcamayacağım. Kilitleyeceğim seni sadece. Evet.
İçimden geldiği gibi.
Güzel pozisyon olsa ultiyi hepsine birden çaksam. Ve orada bir takım maçı alsak.
Müzik bazen can yakar.
Şimdi şöyle bir tane vurayım. Şöyle vurayım. Şöyle bakıyorum. Bir base atıyorum. Attım base'imi, hızlı atıyor çünkü o yüzden biraz base atıyoruz. Şöyle şunu verelim. Birimiz soldan gitsek, birimiz sağdan gitsek. Ben sola tek başıma gidersem beni gelir keserler.
Bir şarkı saklıyor.
Akali'nin falan bir lane'e gitmesi lazım. Evet. Akali lane'e gidiyor. Tamam. Güzel.
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Hadi sen de it. Alo, sen de hızlısın bak. Alo. Hadi hadi.
Bunlar burada oyalanırken Akali oradan ittirebilir aslında ama geliyor şu an. Tamam, güzel. Güzel bir ıı, şey savaşı olacak ama bizim Kamil ne yaptı orada? Şöyle bir tane ulti çakalım hepsine. Şöyle bir tane vuralım. Of, erittik adamları resmen. Şöyle. Oy, çok güzel oldu bu. Ah be, şeyler kesti beni, minyonlar kesti. Güzel oynadık orayı yani. Ben en azından güzel oynadım yani. Onu biliyorum. Buradan bir iki bir kişi ayakta. Orada ölmeseydim bile çok güzel olacaktı. E, karşı takımın şeyi nerede? Burada bırakıyorum oyunu diyecektim. Kimse yok. Kesseler ona oyun biter. Aslında tek taraftan oyunu zor biter ama kesecekler mi? Aha. Oğlum kuleye vur, oyun bitti. Çok güzel ya. Çok güzel güzel bir oyun aldık ya gerçekten. Güzel, free, kolay, zevkli, mu- muhteşem bir oyundu yani. Neyse dostlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İlk önce bakalım ne yapmışız diye. Şöyle bir bakalım hemen. Ee, devam ediyorum. Hmm, ne kadar hasar vermişiz. Dur, yanlış yere geldik. Şuraya bakıyorum. Yine yanlış yere geldik. Şuraya bakacaktık. on beş K hasar vermişiz. Ormancımız kadar vermişiz yani. Sonuçta hasara bir K fark var. Çok değil. on iki tane savaşa girmişiz falan filan. Güzel yani. Ee, bir tane geri çekiliyorum. dört yüz sekiz oynadık. Çok e, bize gerek kalmadı yani. Çok ekstra oynamaya şey yapmadık. Itachi kardeşimiz güzel oynadı gerçekten. Bayağı da e, sembol almış. Neyse, tekrar bu sefer veda ediyorum size. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere.